Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugünkü sunumumuzu yine 7. sınıflar için gerçekleştireceğiz. Kültür ve Miras ünitesinden bahsedeceğim. Sevgili çocuklar, size Kültür ve Miras ünitesinde seyyahların gözüyle Osmanlı Devleti'nden bahsediyorum. Yani Osmanlı ülkesini gezip gören seyyahlar eserlerinde Osmanlı kültürü ve medeniyetinden nasıl bahsetmişler? Bundan bahsedeceğiz sevgili çocuklar. Hatta özellikle Osmanlı ülkesinden bulunan elçiler Osmanlı'da görmüş oldukları işte temizlik kültürü, misafirperverlik, hoşgörü ve dayanışma, büyüklere saygı, işte küçüklere sevgi, hayvanların ondan sonra korunması, işte sevgili çocuklar şehir kültürü, bunun yanında işte misafirperverlik gibi birçok konudan eserlerinde bahsetmişler ve yurt dışına götürmüşler ve yurt dışındaki birçok devlet bunları örnek almıştır. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti 3 kıtaya hakim olmuş ve bu kıtalarda birçok tarihi eser bırakmış bir devlettir. Bunun yanında arkadaşlar mesela Mozart Türk Marşı eserinde Mehter Marşı'nın tınılarını kullanmıştır. Mehter Marşı'nın melodilerini kullanmıştır. Yine gençler Beethoven Büyük Senfonisi'nde Mehter Marşı'nda kullanılan enstrümanlara yer vermiştir. Fransa'da Fransız soyluları Türk modası denilen, yani Alaturka denilen bir moda tarzını benimseyerek sevgili çocuklar Türk kıyafetlerini giyerekten kendi portrelerini yaptırmışlardır. Saraylarını Osmanlı saraylarına benzer şekilde dekore etmişlerdir. Türk halılarını bu saraylarda yerlere sermişler ve kahve pişirme kültürünü de yine arkadaşlar Türklerden öğrenip Türk usulü kahveleri pişirerek ne yapmışlar? Birbirlerine sunmuşlar sevgili çocuklar. Osmanlı ülkesini gezen seyyahlar nelerden bahsetmiş? Ama önce seyyah kimdir? Kendine gezmeyi, görmeyi arkadaşlar iş edinen kişilere seyyah denilmektedir. Bu seyyahların kaleme aldığı eserlere ise seyahatname denilmektedir. Osmanlı Devleti'ndeki en ünlü seyyah kimdir? Evliya Çelebi'dir arkadaşlar. Evliya Çelebi rüyasında Hazreti Muhammed'i görür ve şefaat ya Resulallah diyeceği sırada dilinin sürçtüğü ve şefaat ya Resulallah dediği söylenmektedir. Bundan dolayı da arkadaşlar ömrünün sonuna kadar seyahat etmiş bir insandır Evliya Çelebi. Evliya Çelebi kaleme aldığı eserinde Giresun'un Dereli ilçesine gitmiş arkadaşlar. Burada demiş ki bir bardak çay içtim, bardağı koyacak yer bulamadım demiş arkadaşlar. Ordu için ise iki ırmak arasında bulunan bir nefes alımında geçilecek bir şehir olarak bahsetmiş arkadaşlar. Yani nefesi alıp bırakana kadar şehrin geçildiği, yani şehrin küçük olduğundan bahsetmiş. Erzurum için 11 ay 29 gün Erzurum'daydım. O yaz gelmedi. Kıştı. Oradan ayrıldığımda yaz geldim bilmiyorum. Kediler damdan dama atlarken dondu. Baharın gelmesiyle çözülüp tekrar yerde yürüyüp kaçtılar diye eserinde kaleme almış sevgili çocuklar.
Osmanlı ülkesini gezen seyyahlar Osmanlı kültür ve sanat estetik anlayışından bahsetmişler. El sanatlarından, yemeklerden, giysilerden, oyunlardan arkadaşlar özellikle Türklerin yabancı misafirlere göstermiş olduğu misafirperverlikten, bunun yanında ağırbaşlılık, saygı, hayvan sevgisinden, doğa sevgisinden, dürüstlükten, inançlarına bağlılıktan bahsetmişler arkadaşlar ve Osmanlı kültür medeniyetini Avrupa'da tanıtmışlardır. Bu başlıklardan nasıl bahsetmişler? Kısa kısa sizlere özetlemek istiyorum sevgili çocuklar. Seyahatnamelerde Osmanlı'da halkın dili, dini, ırkı ne olursa olsun konuklarına karşı gösterdikleri misafirperverlikten bahsetmişlerdir sevgili çocuklar. Özellikle ne diyor bakın, misafirlerin karnını doyurup konaklamalarını sağlamak, onlara yardımcı olmak için adeta birbirleriyle yarışan halkın bu kültürel özelliği için arkadaşlar kültürel özelliği için ne yapmış? Bir de örnek vermiş hatta. İşte karşıdan böyle bir yabancı geldiğinde hemen misafir evlerin yanında bulunan misafirhaneler hazırlanırmış. Oraya temiz yataklar ve yorganlar serilir. İşte arkadaşlar çoraplar ve terlikler, ayakkabılar konulurmuş. Pijamalar konulmuş oraya. Bunun yanında arkadaşlar hemen gelen kişi için bir sofra hazırlanırmış. Aç mısın tok musun diye sorulmazmış. Bunu arkadaşlar Allah'ın rızasını kazanmak için yaptıklarını, birbirleriyle bu konuda yarıştıklarından bahsetmiş. Yani misafirperverlikten bahsetmiş sevgili arkadaşlar. Özellikle yine seyahatnamelerde Osmanlı ülkesini gezip gören seyyahlar insanların birbirlerine çok saygılı olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Aile üyelerinin yaşlılara büyük saygı gösterdiğini, bu konuda yaşlılardan bir kişi toplumda konuşur ise konuşmasını bitirene kadar onu pür dikkat dinlediklerini, asla sözünü kesmediklerinden bahsetmiş. Yaşlıların da yani büyüklerin de bunu bildiği için arkadaşlar kısa ve öz cümleler kullandığından bahsetmiş arkadaşlar. Sokaklarda, çarşıda, pazarda şarkı söylemek, gürültülü kahkahalar atmak, lüzumsuz arkadaşlar izdihamlar yaratmak gibi şeylere hiç rastlamadım demiş. Yani bağırtı çağırtı sokaklarda gürültü arkadaşlar hiç yokmuş. Yani gecenin saat 12'sinde Şahini ile sokakta böyle bangır bangır müzik dinleyip egzoz patlatan tipler <laughs> yokmuş arkadaşlar. Yani şehirde gürültü patırtı, ondan sonra bağırtı çağırtı, kahkahalı gülüşler yokmuş. Büyüklere saygılı davranıyormuş. Onlar konuşurken asla sözleri kesilmiyormuş sevgili çocuklar. Yine Osmanlı kültürünü eserlerinde kaleme alan arkadaşlar seyyahlar Osmanlı'da hayvan sevgisinden bahsetmiş. Arkadaşlar hayvanlara karşı çok merhametli olduklarından bahsetmişlerdir arkadaşlar. Türkler kedi, köpek, balık, kuş gibi Tanrı'nın başka canlı ve konuşmayan yaratıklarına yiyecek vermekle Yüce Tanrı'nın rızasını kazandıklarına inanırlardı diyor. Onlar için arkadaşlar büyük sarayların, camilerin, hanların, hamamların gövdelerine kuşlar için kuş evleri yaptıklarını, onları korumak için vakıflar oluşturduklarından bahsetmiş eserlerinde. Bunun yanında arkadaşlar kaldırımlarda kaldırım taşları döşenirken taşın üzerinde böyle küçük bir çentik oluşturarak oraya su dolmasını ve hayvanların arkadaşlar buralardan su içmelerini sağladıklarından bahsetmiş. Hayvanlara büyük merhamet gösterdiklerinden bahsetmiş arkadaşlar. Hatta Kanuni Sultan Süleyman'ın dağa, taşa, ormanlara yem bırakın, ot atın yabani hayvanlara. Osmanlı ülkesinde bir yabani hayvan açlıktan öldü dedirtmeyin diye arkadaşlar sözünden bahsetmiş Osmanlı ülkesini gezen seyyahlar. Şimdi özellikle arkadaşlar bunları Tanrı'nın yeryüzündeki misafirleri olarak görmekteymiş Türkler ve bu hayvanlara hayvan barınakları oluşturuyor. Bunlar için kuş evleri yapıyor. Bunlar için vakıflar kurduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Yine seyyahlar kaleme almış olduğu eserlerinde Osmanlı'nın temizlik kültüründen bahsetmişlerdir. Yani hamamlarından bahsetmişler arkadaşlar. Günümüzde gibi evlerde her zaman sıcak su akmadığını, insanların toplu olarak banyo yaptığı hamamlardan bahsetmiş arkadaşlar. Bu hamamlarda insanların bir araya geldiğini, işte arkadaşlar haftanın belirli günlerinde temizlik ihtiyaçlarını buradan karşıladıklarını söylemişlerdir. Hamamlarda özellikle mimari açıdan çok önemli olduğunu ve mimari özelliklerinden de arkadaşlar yine bahsetmiş. Anadolu halkı kadar temizliğe düşkün bir halk hiçbir zaman rastlamadım. Bunu fark etmek için onu hamamlarda görmek kafidir. Elbiseleri bir adam elbiselerini çıkarır ise bu elbiseleri dahi tertemizdir. Vücut temizliğine çok dikkat ederler diye arkadaşlar eserlerinde yer almış Thomas denilen bir arkadaşlar seyyah, yani Türklerin temizlik kültürüne çok dikkat ettiğini, vücut temizliğine çok dikkat ettiğini, hamamlarda belli günlerde buluştuklarını ve arkadaşlar burada temizlik yaptıklarını, kıyafetlerini çıkardıklarında bile kıyafetlerinin çok gösterişli olmamasına rağmen temiz kıyafetler olduğundan bahsetmiş sevgili çocuklar. Bunun yanında arkadaşlar bakalım. Evet. Türklerin arkadaşlar çevre düzeninden bahsetmiş, mimari eserlerinden bahsetmiş arkadaşlar. Bir diğer seyyah ise Busberg denilen bir tane arkadaşlar Avusturya elçisi Busberg'miş bu. Bu da arkadaşlar yazmış olduğu eserinde yine o Türklerin şehir kültürüne çok önem verdiğini, şehrin her yerine çiçekler diktiklerini, buralara arkadaşlar özenle baktıklarını, bunun yanında arkadaşlar sümbül, nergiz gibi çiçekleri diktiklerini, bu çiçekler açtıklarında hayretle bunları arkadaşlar böyle özenle kokladıklarından bahsetmiş. Osmanlı ülkesini gezen ve Osmanlı'da elçilik yapmış Busberg denilen elçi arkadaşlar.
Seyyahlar arkadaşlar eserlerinde yine Osmanlı'daki yardım kültüründen bahsetmiş arkadaşlar. Bunun için özellikle bir sadaka taşı oluşturulduğunu, sadaka taşına insanların gece gelip işte fazla parası olan, sadaka vermek isteyen insanların bu sadaka taşına paralarını bıraktıklarını, yine ihtiyacı olan insanların ise bu sadaka taşından gece kimse görmeden ihtiyacı kadarını aldığını, ne veren elin ne de alan elin kimse tarafından bilinmediğini, bundan dolayı ise arkadaşlar insanların hem kibirlenmediğini hem de sadakayı alan insanın diğer insanlar tarafından görülmediği için kendisini kötü hissetmediğinden bahsetmiş eserlerinde seyyahlar sevgili çocuklar. Bak, yardım kültürü burada çok önemli arkadaşlar. Bunun yanında bakkallara gidip bakkallarda defteri arkadaşlar, veresiye defterlerini istiyormuş Türkler ve bu veresiye defterlerinden rastgele kitabın defterin içinden bir yeri açarak, rastgele bir yeri açarak yırt bakalım oraya diyormuş arkadaşlar. Oradan 3 sayfayı 4 sayfayı yırttırıyormuş ve sonra bakkalcı hesaplattırıp ondan sonra onların borçlarını ödüyor. Ben ödedim, Allah kabul etsin der ve dışarı çıkarmış. Bu borçların kim tarafından ödendiği, hangi kişinin borcunu ödediğini arkadaşlar bu ödeyen kişi bilmezmiş sevgili arkadaşlar. Bunun yanında seyyahlar arkadaşlar alışveriş kültüründen ve esnaflardan bahsetmiş arkadaşlar. Tüccarların olumlu davranışlarından bahsetmiştir. Ne diyor arkadaşlar? Tüccar ayaklarının altına alıp kahve veya salep içerek gelecek olan müşterileri beklerdi. Türk tüccarı müşterisine karşı son derece kibardı. Zorlama, üsteleme, kavga yoktur. Çünkü önemli olan edep ve namus. Paranın üstünü tam olarak geri veriyor, tartıyı dürüstçe yapıyor ve tartarken terazide yuvarlak ağırlıklar kullanıyor demiş arkadaşlar. Yuvarlak ağırlıklar kullanıyor demiş sevgili çocuklar. Bakın yine Türklerin arkadaşlar ticareti geliştirmek için kervansaraylar yaptıklarını, evet bu kervansaraylarda ise 3 gün boyunca kalmanın ücretsiz olduğunu, yine arkadaşlar yerli yabancı bütün tüccarların ihtiyaçlarının burada karşılandığını ve daha sonra hayvanlar için bir de kalmak için günümüzde hayvan otel denilen otellere benzer hayvanların dinleneceği ahırların yapıldığından bahsetmiş arkadaşlar seyyahlar. Hani Türklerin ticareti geliştirmek için de ayrıca arkadaşlar ticaret merkezlerindeki yani kervansaraylardaki insanları da korumaya çalıştığını, ürünü eşyası çalınan kişilerin mallarının devlet tarafından karşılandığından bahsediyor seyyahlar Osmanlı Devleti'nden arkadaşlar. Kervansaraylar, hanlar, bunlara bağlı imaretler, hamam ve dükkanların hayırseverler tarafından yaptırılmış arkadaşlar. Özellikle hayırseverler tarafından şehrin belli bölgelerinde insanların faydalanması için mimari eserlerin yapıldığından yine arkadaşlar seyyahlar eserlerinde bahsetmiş sevgili çocuklar.
Özellikle Türklerin yine arkadaşlar ev kültüründen bahsetmiştir. Türkler ev içi düzene dikkat ederler. Evlerin içi ve odaları genellikle gösterişli süslerle dolu, tavanları farklı renklerle boyanmıştır diyor. Genellikle evlerin arkadaşlar cumbalı yapıldığını, evlerde geniş aile şeklinde yaşandığı için çok katlı binalar olduklarını, yine bu evlerin duvarlarının kenarlarına oturmak için sedirler yapıldığından bahsetmiş arkadaşlar sevgili çocuklar. Bu önemliydi. Türklerin yine arkadaşlar yemek kültürlerinden, içeceklerinden, sofra düzeninden arkadaşlar bahsetmiştir seyyahlar. Bunlarla ilgili birçok örnek var arkadaşlar. Yine yani işte mesela işte sofralarda önce üzerinde buharlar yükselen büyük bir tencere içinde bezelyeli tavuk çorbası gelir. İnsanlar bundan arkadaşlar taslarına, yemeklerine doldururlar. Ondan sonra yerler diyor. İnsanlara yemek sırasında herkes için 3 tane ayrı peçete verilirmiş. İlginç olan peçetelerin hamurdan ve yenilebilir olmasıdır. İlginç olan peçetelerin hamurdan ve yenilebilir olmasıdır. Yani arkadaşlar küçük beyaz ekmek veriliyormuş yemekler sırasında. İnsanlar da bu yemek yerken o ekmekler arkadaşlar hem ağızlarını silmek için hem de yemekten arkadaşlar ağzının kenarındaki böyle işte yağları falan almak için böyle ağzına bandırıyormuş. Hem de yemekleri yerken arkadaşlar bunu kullanıyormuş. Günün her saatinde içtiği Türk kahvesinden bahsetmiş arkadaşlar. Bunları kendisine ait bir kültürle pişirdiğinden bahsetmiş Türklerin. Bundan dolayı da dünyada Türk kahvesi olarak bilindiğinden bahsediyor sevgili çocuklar. Seyyahlar Osmanlı Devleti'nin kültür ve medeniyetinden bahsederken bayramlarda küskünler barışır. Bayramlarda küskünler barışır. İnsanlar bir araya gelir. 3 günden fazla küs olduklarında ibadetlerinin kabul olmayacağına inanırlardı diyor seyyahlar. Arkadaşlar bunun yanında arkadaşlar hemen devam edelim. Bütün düşmanlarına özür dilerler, bir araya gelirler ve çünkü eğer kalplerinde bir kötülük var ise ibadetlerinin kabul olmayacağını düşündükleri için bundan dolayı ve bayramlarda bütün küskünlerin barıştığını, büyükleri ziyarete gidildiğinden bahsediyor. Seyyahlar Osmanlı devlet ve kültür medeniyetinden arkadaşlar. İşte seyyahlar okçuluk, cirit ve ciritten, Türklerin kendi aralarındaki güreş oyunundan bahsetmiş arkadaşlar. Bunun yanında son olarak da giyim konusunda seyyahlar neler bahsetmiş ondan bahsedelim. Hemen bakalım arkadaşlar. Ayaklarını daima temiz ve düzenli giyerler. Yalnız giydikleri ayakkabılar ince deriden mor, kırmızıya veya sarı renkte yapılır. Bizdeki kumaşların boyanışı gibi deriye çok güzel renkler verilir. Kepenek yerine de dolama adı verilen topuklara kadar uzanan şeyler yaparlar.
giyerler. Manto olarak uzun ve belden bağcıklı elbiseler giyerler demiş. Arkadaşlar Osmanlı kültürünün giyim kuşamından bahsetmiş. Hatta bu Türklerin arkadaşlar çok kaliteli kumaşlar olmamasına rağmen çok temiz kıyafetler giydiğinden bahsetmiş. Hatta bu Fransız soylularda sunumun başında bahsettiğim gibi Türklerin bu kıyafetlerini giyerek Alaturka denilen, yani Türk usulü denilen bir moda Fransa'da yayılmış arkadaşlar ve birçok Fransız soylusu Türklerin bu kıyafetlerini giyerek portrelerini çizdirmişlerdir sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, Osmanlı kültür ve medeniyeti arkadaşlar 3 kıtaya hakim olmuş. Dünyanın birçok bölgesinde birçok ünlü sanatçı, birçok devlete ilham kaynağı olmuş bir kültürü medeniyete sahiptir. Tamamen insan odaklı, naif, kibar bir kültüre sahiptir Osmanlı Devleti. Arkadaşlar aşırılıklara kaçmayan, insanı önemseyen, canlıyı önemseyen, çevreyi ve doğayı önemseyen bir kültüre sahiptir Osmanlı Devleti. Sevgili çocuklar, bu çok çok önemlidir. Yani müziğinde, sanatında, yemek kültüründe, arkadaşlar ev kültüründe, doğa sevgisinde, hayvan sevgisinde, misafirperverliğinde, ticaretinde, alışverişinde arkadaşlar. Bakın orada ne diyor? İşte tartıyı diyor küçük ağırlıklar kullanırlar. Tam tartmaya dikkat ederler diyor. Bağırtı çağırtı yoktur diyor. Büyüklerin sözünü kesmeden dinlerler diyor arkadaşlar. Yani Osmanlı kültürü medeniyeti bu dönemde Avrupa'ya, 3 kıtaya arkadaşlar örnek teşkil etmiş bir kültürdür sevgili çocuklar. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı ve bu konuyla ilgili yorumlar yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.